Bir soru olacak eğer mümkünse. Şimdi motosiklete binmek dinimizce caiz midir? Şeytan işi değil Allah.
Ya tövbe estağfurullah.
Yeni dişli alırken nelere dikkat edilmelidir?
Dişli olmasın.
<laughs>
Üstüne diş.
Yepyeni zincire tam oturan düzgün bir dişli. Soner kahve içecek misin?
Yapayım mı?
Yani içeceksen yap.
Bu ne işe yarar? Bir dinleyelim.
Ya ben bunu bizim evdeki tarat musluğun hortum patlamıştı. Ona takayım diye aldım.
Her şeyi oluşturdun, kendi sınırlarını gördün.
Metaller ısınıyor. Metaller dolaştın. Ertesi gün ne yapacaksın? Çorabını değiştir. Birini değiştir, birini değiştir. Bu daha idare eder diyor musun? Bunların arasında şey, o esteri çok olan yağı.
İçinde evet.
Yazıyor işte, böyle yazıyor.
Işıklar.
Havalar düzelince motosiklete binen buraları özel bir kaplama. Aynı şekilde bunun dışı da öyle bak. Görüyor musun? Bu aslında... Evet, hazırız.
Alayım abi.
Hangisi çekiyor?
Bugün zincir ve dişlilerle ilgili, bunların bakımıyla ilgili, bütün periyotlarıyla alakalı bilgilendirmeler yapacağız. Öncesinde Barış abiyle beraberiz her zaman olduğu gibi. Yine Barış abiyi tanıtayım size. Motosikletle alakalı çok ciddi bir yarış geçmişi var. Harika bir sporcu. Çok kupası derecesi var. İnternette araştırırsanız YouTube'da da çeşitli yarış videoları mevcut. Kendisinin tecrübelerinden de Motokolog serisinde faydalanıyoruz. Bazı sorularımız var abi. Hemen onlarla başlayacağım ben öncesinde.
Şey mi? Geçen haftadan mı? Geçen bölümden.
Evet, en son 4. bölüm bayağı bir izlenme aldı. Orada da güzel yorumlar vardı.
O süper.
Soru şeklinde gelenleri ben derledim. Onları hemen seninle paylaşmak istiyorum abi. Ersin Keciş'ten gelmiş. 24. dakikayla ilgili soruyor yağ videosunda.
Tamam.
Barış Bey'e sorar mısınız ilk gördüğünüzde kışlayan motorun debriyaj manetini cırt kelepçe ile sıkılı vaziyette kışlatsak nasıl olur? Bu bahsettiği sıkıntı oluşmaz mı demiş.
Ya gerek yok öyle bir şey yapmaya Ersin, değil mi?
Evet, bu kışlatma dediği şey ne abi?
Ya işte hani motosikleti yazın kullanıyoruz, kışın kullanmıyoruz, kapatıyoruz. Motosiklet kışlaması işte yaza tekrar çıkaracağız ya, o hani ölü sezonda kış uykusundayken motosiklet debriyaj manetini sıkalım mı?
Hı hı.
Yok, öyle bir şeye gerek yok ya. Dönemsel olarak motosikletini çalıştırman lazım. O bir yağ sirkülasyonu içinde devam etsin. Ama sen debriyaj manetini sıkıp bir cırt kelepçe takmana gerek yok öyle bir şeye. Hiçbir faydası olmayacaktır sana yani.
Tuncay Yardım'dan gelmiş. Başkan selam, bende 2008 1000 RR var. 100 kilometre üstünde şerit çizgilerinden geçerken çok sallanıyor. Neyden kaynaklı olabilir demiş.
Şerit çizgilerinden. Araba bile geçerken titriyor. Bizim ülkede şerit çizgileri o kadar yüksek ki zaten hani öyle de olması gerekiyor aslında. Şeridinden çıktığını anlıyorsun.
Hissettiriyor.
Hissettiriyor. Mesela yol kenarlarına böyle tırtıklı bir şeyler yapıyorlar. Ya da artık en sağ şerit ve en sol şeritte geçtin mi, lastik oraya geldi mi şeride vurr diye ötüyor falan böyle.
Aynen.
Bunlar faydalı şeyler. Şeridin tamamen motosikletle alakalı bir şey olduğunu zannetmiyorum. O tamamen yoldaki şeritlerle alakalı.
Motokeyf YouTube kanalı var abi. Caner, buradan selam.
Merhaba Caner.
Bayağı da takipçisi var Motokeyf'in.
O süper.
Bize yazmış, demiş ki bölümü izlerken 33 dakika nasıl hızlı geçti anlamadım bile. Barış abinin de keyifli anlatımıyla çok hoş bir video olmuş demiş.
Hey, beğenmene sevindik Caner.
Yağ videosu ile ilgili olarak. Onun dışında birinci bölüme gelen bir soru vardı abi.
Birinci bölüm.
Evet, bizim sıkı takipçilerimizden Beren Koyuncu diyor ki merhaba, CB250R için tatlı su motorcusu birine hangi lastiği önerirsiniz?
Tamam.
Rosso 3 mü? Road 4 mü? Başka marka da olur. Genelde asfalt sürüyorum demiş.
Benim tavsiyem Rosso 3'tür. Pirelli Rosso 3.
Şimdi gelen sorular bu şekildeydi. Abi hiç yurt dışı seyahati yaptın mı kendi motosikletinle?
Yaptım. Şöyle benim ilk motosikletimle seyahatim bir tane XT600'üm vardı. XT600E. 93 model pembe beyaz bir motosikletti. Benim ilk uzun seyahatim bununla şeye gittim. Bodrum'a gittim. İstanbul'daydım o zaman. İstanbul'da yaşıyordum. Bodrum'a gittim. Ehliyetimi yeni almıştım. Yani neredeyse ehliyetimi aldığım gün gittim diyebilirim yani.
Hadi ya.
Tabii tabii.
Cesaret. <laughs>
Cesaret valla. Yani 17 yaşında mıydım? O zaman ehliyet öyle bir şey alınıyordu. 16'da mı alınıyordu? 17'de mi alınıyordu? Yani 18 yaşında yoktum yani. İki arkadaş bir bindik. Bodrum'a kadar devam. Otomobille çok gittim yurt dışına. Neredeyse bütün Avrupa'yı benim minibüsle yarışlara giderken R6 arkasında minibüsle bir sürü ülkeye gittim geldim.
Yunanistan'a gittiğin zaman abi zincirinin yoldaki bakımını nasıl sağladın? Hani kaç kilometrede bir yağlama yaptın? Nasıl bir formda kullandın? Nasıl bir yıpranma gerçekleşti zincirinde?
Mutlaka zincirimizi uzun yolda yağlamalıyız. Yani tabii bu uzun yoldan kastettiğimiz ben çıktım 5000 kilometre yol yaptım, mutlaka yağlamalısın. 5000 kilometre yağsız zincir bozulur, yolda kalabilirsin, başına iş gelebilir.
Evet.
Dolayısıyla mutlaka bunun daha küçük boyları var. İşte 200 mililitre olanları, 300 mililitre olanları var. Bu mesela 500 mililitrelik kocaman bir zincir yağı. Ha, evet ben sık sık yağlayacağım diyorsan böyle büyük bir şey de alabilirsin. Tabii ama hani Motosiklette malzeme taşımamız birazcık zor olduğu için, çantalarımız ufak olduğu için bunların böyle 200 mililitrelikleri falan var.
Evet.
Buradan Yunanistan'a gidiyorsun, yakın bir tur yapıyorsun. Yani 1000 kilometrelik bir rota belirledin kendine. 200-300 kilometrede bir zincirini yağlıyorsan çok doğru bir hareket olur. Tabii bu hava koşullarına göre senin sürdüğün yer çok mu tozlu, çok mu kumlu? Yani Avrupa'ya gidiyorsan işte az kum var, az toz var, az pislik var ama işte doğu tarafına gidiyorsan daha fazla kum var. Biraz çöle iniyorum diyorsan orada çok kum var. Zinciri çok yıpratıyor.
Tabii.
Yani senin de gideceğin rotaya göre zincirinin bakımını yapmak da değişiyor.
Hı hı. Temizlik yapmak gerekiyor mu abi? Sadece yağlayarak idare edilebilir mi?
Sadece yağlayarak idare edebilirsin. Yani kısa bir tursa, ama büyük bir tursa temizlik de yapabilirsin tabii.
Yani Yunanistan'a giderken mesela bir tane temizlik yapılması gerekir.
Yani şöyle 1000 kilometrelik bir rotada bir temizlik yapmana gerek yok ama 5000 kilometrelik bir turda yapman gerekir.
Hmm.
Otomatik zincir yağlama sistemleri de var. Motosikletine takıyorsun, vakumla çalışıyor. İçine kendi yağını koyuyorsun.
Hı hı.
Belirli periyotlarda zincirini yağlıyor.
Hı hı.
Bu da güzel bir şey. Sen hiç uğraşmıyorsun. O otomatikman motosiklette gittikçe yağ damlatıyor. Anlaştık.
Zincir neden bollaşır?
Motosikletin akselerasyonundan gaz veriyorsun. Bir çekişten dolayı ileri gitmek istiyorsun ve bu aktarma organı da zincir.
Hı hı.
Zincir sen gaz verdiğin zaman ön dişli dönüyor ve zinciri uzatıyor. Arka lastiği de çeviriyor. Bu yüzden her seferinde bu zincirin arasındaki baklalar her seferinde uzuyor.
Hı hı.
Motosikletin üzerine oturduğun zaman ya da oturmadan 2 santim 3 santim oynaması lazım. Yani zinciri asla çamaşır ipi gibi germiyoruz. Çamaşır asmayacağız ona. Çünkü motosiklet yolda giderken arka lastik esniyor, çalışıyor ve zincirinin de birazcık bol olması lazım ki arka lastiğin ve süspansiyonunun çalışabilmesi lazım.
Evet. Evet.
Yoksa bir çukura girdiğin zaman amortisör yukarı kapandığı zaman zinciri koparır, çok gerginleşir.
Evet.
Onun mutlaka tolere boşlukları var. Bu da motosikletine göre 2 santimle 3 santim arası değişen boşluklardır.
Hı hı.
Ama bir de tabii özel kişisel ayarlar var, yine dönüyoruz. Ben iki kişi biniyorum, arkamda çantam var, yan çantalarım var, dolu falan filan dediğin zaman doluya göre ayar yapman lazım.
Bollaşmış zincir ile yol yapılırsa neler olabilir?
Ya bu işte en kötü şey, eskimiş ve bollaşmış zincirlerle ilgili problem şu. Çok bollaşmışsa zincir atabilir. Dişlinin arasına sıkışır, arka lastiği kilitler. Allah korusun düşmeye kadar gider. Zincir eskimiş bir zincirle yol yaparsan zincirin kopar. Şanslıysan yılan gibi yola serilir. Sen de böyle akar gidersin. Bu en şanslı halin.
Evet.
Bir kötü haber, ön dişlinin oraya sıkışır. Zincir orada büzüşür, toplaşır. Bloğu patlatır.
En kötüsü aslında.
Yani bu şeylerinden arka lastiğin kilitleyip seni düşürmesi en kötüsü.
<laughs> Ya orada gene %50 düşmeyebilirsin de belki.
Başına iş gelebilir yani. Ya belli olmaz o işler. Çok tehlikeli iş tabii.
Hadi ya.
Bollaşmış zincir neye göre hangi ölçüm şekliyle gerginleştirilir diye bir sorumuz vardı. Barış abi de anlattı zaten, hani maşanın kenarında yazıyor diye. Aynı zamanda servis manuellerinde de yazıyor.
2 santimle 3 santim arası gibi bir boşluk olacak.
25 milimetre falan diyor.
Evet, evet.
Abi güzel bir sorumuz daha var. Zincir yağlarken arka dişliği bir şekilde temizliyoruz. Peki ön dişliği temizlemek gerekir mi? Kapalı oluyor ya.
Çok kirli, çok kötüyse temizlemek gerekir tabii ki. Yani çünkü bu zincir yağlarının en büyük özellikleri biraz yapışkan.
Hı hı.
Tozu pisliği üzerinde yapışıyor.
Hı hı.
Kalıcı olabiliyor olması için zincirin ve dişlinin üzerine yapışıyor. Kimyasal olarak üretirlerken öyle üretiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla üzerinde o uzun kilometreler temizlemeden kullandığın zaman üzerine pislik yapışıyor. Ön dişliği söktüğün zaman o ön dişli kutusu bile balçık gibi çıkıyor.
Evet, böyle çamur çamur çıkıyor yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla ön dişliği de temizlemen lazım, arka dişliği de temizlemen. Buyur canım.
Soru sorabiliyor muyum?
Tabii tabii buyurun.
Sor parası tabii.
Şimdi hocam motosikletle ilgili gayet bilgili bir insansınız anladığım kadarıyla. Bu işin içindesiniz.
Ya benim esas branşım uçan daireler, UFO'lar.
Benim sorum şu yönde olacak.
Bunu motosikleti hobi olarak yapıyorum. Yani ama benim yani esas branşım uçan
Kamera arkasında da bir yarışçı var şu an, trollüyor o da oradan.
Benim sorum şu.
daireler.
Şimdi bu
KF 1500 gibi.
orijinaldir onun türbünleri.
Onun türbinleri evet.
Ben bir soru olacak eğer mümkünse. Şimdi motosiklete binmek dinimizce caiz midir?
Ya tövbe estağfurullah.
Şeytan işi değil onlar.
Tövbe.
Ne?
Saçmalamayın. Ne var ya? Ya ben de adam gibi bir soru soracaksın diye burada dinliyorum.
Top speed için dişli küçültmek motora zarar verir mi ya da yararlı mıdır?
Ya dişli kombinasyonları değişiyor. Ön dişliyi büyütürsün, küçültürsün, arka dişliyi büyütürsün, küçültürsün. Kullanacağın yere, motosikletin ihtiyacına göre değişirsin. Ama genelde hepsini standart şekilde fabrikasyon çıkanları genelde iyidir. Ama işte biz yarışırken mesela hep yanımızda bir küçük ön dişli, bir büyük ön dişli, arkanın 6 tane versiyonu, yani işte atıyorum 43, 44, 45, 46, 47 diye yanımızda dişli götürürüz. Kullanacağın piste göre, virajdan çıkışına göre motosikletin en güçlü devrini yakalaman gerekiyor gibi.
Yokuş mu değil mi onlar derken.
Yani yarışıyorsan mutlaka böyle bir zincir dişli setine ihtiyacın var. Ama yarışmıyorsan, yolda biniyorsan çok da şart değil. Ama bazı alternatif motosikletler var. Mesela CRF 250L.
Hı hı.
Orijinal dişlileriyle zaten son viteste kesiciye giremiyor.
Hı
Arka dişliyi 2 diş, 3 diş büyüttüğün zaman motosikletin akselerasyonu daha güzel oluyor.
hı.
Hem de son sürati artıyor.
Hı.
Hiçbir zararı da yok tabii ki.
Mesela benim motorumda MT-9'da eğer hız limiti açık olsaydı 225 basıyor ya fabrika çıkışı.
Hı hı.
Biz dişliği küçültseydik abi Ne fark eder? Bir motor rahatlar mı mesela?
İlk önce şeyi denemek lazım. Hız limitini kaldırıp bu senin zincir dişlin yetiyor mu yetmiyor mu?
Hı hı.
Dişliyi küçültmeden ilk önce deneyeceksin.
Ha, ne kadar gidiyor? Nereye gidiyor diyor.
Tabii yani ilk önce hız limitini kaldıracaksın. Hız limitini kaldırdıktan sonra senin dişli kombinasyonun o hız limitine göre tasarlanmış bir şey mi?
Hı. Hı hı.
Yoksa daha var aslında 6. viteste kesiyor ama elektronik olarak mı kesmişler senin hızını?
Evet. Hı hı.
Yoksa zincir dişliden mi? Çünkü zincir dişliden de ayarlayabilirsin, gücünü kısabilirsin motosikletin.
Ben internette araştırdım abi bunu forumlarda.
Hı hı.
Sadece top speed limitini açtığın zaman, yazılımı açtığın zaman 6. viteste 260, 265 falan görüyor.
Tamam. Demek ki senin zincir dişli ve şanzıman kombinasyonun aslında o süratlere göre yapılmış bir şey.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir şey değiştirmene gerek yok.
Gerek yok.
Ama 260 kilometre ile giderken senin 6. viteste kesiciye giriyorsa arka dişliyi küçültürsen 270'lere kadar çıkabilirsin.
Hı hı hı. Hı hı.
Ama ara hızlanmalı.
Ama motorunun onu çevirecek gücü var ise eğer, motorunun gücü yok ise eğer bu sefer geri gider motor.
Evet. Anladım. Anladım abi.
260 daha iyi yapmaz, 250 de kalır.
Yeni dişli alırken nelere dikkat edilmelidir?
Dişli olmasın.
<laughs> Biz
Üstüne diş olmasın. Benim ilk ama diş olsun.
Yani mesela şunlar mı?
Ha, onlardan varsa iyidir.
Yenidir. Anladım. Ya şöyle, yeni dişli alırken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Ya zaten yeni aldığın her şey iyi bir marka bir şey alman lazım.
Neye dikkat edeceğiz amına koyayım.
Hı hı.
Yeni aldığın her şeyin dişleri düzgün olur. Yani örnek veriyorum, bir dişli nasıl aşınır? Şöyle aşınır. Bu aşınmış bir dişli.
Şöyle yakından çekelim abi.
Bak araları ne kadar boşalmış, ne kadar aşınmış. Yanındaki de yeni bir dişli.
Evet. Bayağı fark var arada.
Evet. Yani bu artık kullanılması tehlikeli, riskli bir dişli. Yanındaki de yepyeni, zincire tam oturan düzgün bir dişli.
Peki bunların gramajı önemli mi abi? Daha çok yarışlarda galiba bunlar önemli.
Ya yolda sürüyorsan gramajı hiçbir önemi yok ama yarışıyorsan dönen ağırlığı ne kadar hafifletirsen motosikletin o kadar iyi ivmelenir, hızlanır. Yani mesela bu bir yarış dişlisi, alüminyum, tamamen alüminyumdan yapılmış. Ama genelde motosikletlerin standart dişlileri demirden yapılır ki aralarında ciddi kilo farkları vardır yani.
Evet, bunu ilk videoda zaten atmıştık, hatırlıyorum.
Tabii. Evet, aralarında ciddi kilo farkları vardır. Çünkü birisi demirdir, ağırdır, şey bir metaldir. Tabii ki alüminyum buna göre daha az kilometre yapar. Ama yarışırken kilometreyle bir işin olmadığı için yeter, hafif olsun, hızlı gitsin, sık sık değiştirelim.
Tabii.
Bozuldu mu değiştirelim.
Performans odaklı.
Tabii onunla alakalı.
Peki aynı soruyu zincir için sorsaydık abi. Zincirde de var mı?
Zincir için de öyle var tabii. Yani standart zincirler var. Mesela bu iyi bir zincir markası DIT ki ben hani çok severim. En iyi zincir markası diyebilirim. Ben bunu çok seviyorum.
Dışı da çeliktir, iç baklası da çeliktir. Bunun bir iyisi dış baklalarının sarı olanı vardır. Gold diye geçer.
Hı hı. Evet.
Onun da bir iyisi var. Her yeri gold'tur. Her yeri sarı metalden yapılmıştır. O sarı metal olan daha farklı bir alışım.
Hı hı. Hı hı.
Hem daha hafif hem daha çekme gücüne daha mukavemetli.
Daha dayanıklı.
Daha dayanıklı. Yani şöyle bir zincirin mesela aşınmasıyla ilgili de bu zinciri dişlinin üzerine oturtturduğumuz zaman aşınmış, tabii ön dişli de çok göremiyoruz ama bunu çektiğin zaman şu dişli zincirli arasında oynar.
Barış abi de o şekilde cevapladı. Hı hı. Abi bayağı simülasyon yapıyorsun şu an. Hı hı.
Eğer zincirin ve dişlin yeni ise bu bunun üzerine o kadar güzel oturur ki hiç bir gram bile boşluk olmaz, bak hiç oynamıyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla yeni zincir ve yeni dişli ikisi beraber kullanılmalı. Yani senin zincirin eskidi diye sadece zincir değiştirmek doğru bir hareket değildir. Zincirle beraber dişlin de aşınıyor. Eğer sen sadece zincir değiştirirsen zincirin normalde 20 bin 30 bin kilometre gidecekken 10 bin kilometre gider. Çünkü bu bozuk, ağzı bozulmuş olan bir dişliye sen yepyeni bir zincir taktığın zaman onu da çok çabuk bozar.
Çok fark ediyor.
Mutlaka set olarak değiştirmek lazım. Normal o-ring yuvarlaktır. Hiçbir kanal olmaz üzerinde ve içinde yağı barındırması da ona göre az olur.
Hı hı.
Çünkü bunun takılma amacı bu pimin, bunu buraya takıyorsun. Bu pimin içinde fabrikada bu zincir üretilirken burası yağlanıyor.
Hı hı.
Şu yağıyla böyle yağlanıyor ve zincir üretiliyor, toplanıyor. Onun içinde bir yağ kalıyor.
Hı hı.
Aşınmasın diye. İçinde o içerideki yağ dışarıya çıkmasın, içerideki pislik de içeriye girmesin diye bir ring takılıyor.
Hı hı.
Bu O-ring olabilir, X-ring olabilir, işte Z-ring olabilir, şekli de önemlidir.
Hı hı.
O-ring en alt level'ı sadece yuvarlak bir lastik parçasıdır. İçerideki yağ dışarıya çıkmaz.
Hı hı.
Ama yeni versiyonlarda o ringler bu şekilde çeşitli girintilere sahiptir. Tamam mı? Yuvarlak, tamamen yuvarlak değildir. Çeşitli girintilere sahiptir. O girintiler de içinde yağ barındırır.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yüzeyi de yağlar. İçeriden yağın çıkmasını daha da iyi önler ve daha yağlayıcıdır.
Zincir montajlanırken nelere dikkat edilmesi gerekir?
Ya zincir montajlanırken zincir kilitlerinin iki şekli var.
YRF 200 YN için
Soner, kahve içecek misin?
yapayım mı?
Yani içeceksen yap.
Şimdi zincir montajlanırken en önemli şey doğru ölçüde zincirler, doğru ölçüde dişliler. Bunların çeşitli versiyonları var. 4.28, 5.25, 5.20, 5.30. Bu zincirlerin motosikletlere göre ölçüleri. Bu dişli 5.20'dir, bu dişli 5.25'tir, öbür dişli 5.30'dur. Bunların doğru kombinasyonda olması lazım. 5.20'lik bir zinciri 5.25'lik bir dişliye takamazsın. Ya da 5.30'luk bir dişliye takamazsın. 5.20, 5.25'lik bir dişli 5.25'lik zinciri olur. Buna dikkat etmemiz lazım. Kendi başımıza bunları yapmamamız lazım her zaman. Profesyonel bir destek almamız lazım. Bu işten bilen, anlayan birilerinde bu işi yaptırmamız lazım. Zincirin kilidi vardır abi. Kilidin üzerinde bir sekmanlı kilit vardır. Bu zincir kilidi takıldıktan sonra, montaj olduktan sonra bu kilit buraya kilitlenir. Bu şekilde kalır. Ki bu en dandik, en alt level versiyondur.
Hı hı.
Genelde 250 cc üstü motosikletlerin de tavsiye edilmez. Çünkü dönme hızı olarak bu yerinden atabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunu takarken takma yönü vardır.
Hı hı.
Eğer bunu motosikletin dönüş yönünde bu şekilde takarsak dönerken kilit atabilir bir yere değerse. Bunu mutlaka ters takıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde takıyoruz ki bu şekilde atmasın.
Hı hı.
Hep çarpacağı bir yer buraya gelir. Dolayısıyla bu da buradan atamaz.
Evet.
Ama en önemli doğru olan şey perçinli kilittir. Yani perçinli kilit de bunu zincirin arasına geçirdin, kilidi kilitledin. Bu bu şekilde bunun arasına geçiyor.
Hı hı.
Bu iyice içeriye giriyor. Zaten yeri var, bak görüyor musun?
Hı hı.
Çizgisi var. Bu bunun içine takılıyor. Takıldıktan sonra bu noktalar içi boş.
Hı hı.
Burası biraz daha yumuşak bir malzemedir. Zincir takma aparatının şu sivri ucuyla takarken taktıktan sonra şu şekilde gelip bu pin bunu sıkar ve oradaki deliği büyütür ve yerinden çıkmaz kilit.
Hı hı. Evet.
Bu da perçinli kilittir.
Yani şöyle bir tane şunu alabilir miyim abi? Şurası var ya mesela çıkıntı olan taraf nasıl sabit duruyor?
Evet.
Aynı bunun gibi perçinleme dediğimiz işlem bu.
Evet.
Etrafına taşması buranın ve orayı koruması, kitlemesi.
Evet. Ama sonradan kilitler deliktir.
Hı hı.
Perçinler, bu perçin delikler şişer.
Evet.
O şekilde takılır. Doğru ölçülerde takmamız lazım ki bu arasındaki o-ringleri çok sıkarsak bunu arasındaki o-ringleri patlatırız ve içine su alır kilit.
Hmm. Sürtünme olur.
Evet, aynen öyle.
Zarar verir zincire.
Doğru şekilde takmak lazım. O yüzden doğru bir servise götürüp bu işi bilen birisine yaptırmamız lazım.
Hı hı. Zincir eklem yerindeki bu anlattığım pimi abi perçinleyecek aletimiz eğer yoksa bunun bir alternatifi var mı?
Var onun bir alternatifi tabii ki. Yani sonuçta bunu bir pense gibi bir şeyle sıkıp bunu oraya oturtturup çekiçle vurarak kafasını şişirmek.
Tamam, anladım. Yine dağılıyor etraf.
Yani bu iş doğru yapıldığı sürece ha bununla takmışsın ha öbür yolla takmışsın, hiçbir zararı yok.
Hı hı.
Ama bunu yapan kişinin doğru şekilde yapması önemli.
İdeal yağlama ve temizleme kilometre aralıkları nelerdir? Hem zincir için hem dişli için.
Hangi ortamda kullandığınla alakalı. Bakacaksın zincirin kirlenmişse temizleyeceksin. Temizleme spreyleri var. Güzelce temizliyorsun. Bir fırçayla yıkıyorsun.
Hı hı.
Benzin gibi bir şeyle temizlemiyorsun. Çünkü o-ringlere zarar verir. Asla öyle bir şey yapmıyoruz. Çünkü o o-ringleri benzin yumuşatır ve bollaştırır. Yani örnekte görüldüğü gibi. Bak bir tanesi, ikisi de aynı aslında ama bu zamanla bollaşmış şey olmuş bir o-ring. İkisi de aynı ölçüde aslında.
Bayağı parçalanmış.
Yani büyümüş. Dolayısıyla bu lastik bir conta.
Şurada bayağı parçaları var. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum da.
Lastik bir conta görevi görüyor. Asla benzin gibi bir şeyle yıkamıyoruz. Yani o-ringlere zarar vermeyecek bir temizleme sıvısıyla yıkamamız lazım. Güzelce kurulamamız lazım. Ve daha sonrasında yeteri kadar zinciri yağlamamız lazım. Fazla da değil, az da değil. Çok fazla yağlarsak her yere bulaşır ve atar.
Peki
Az yağlarsak doğru yağlama görevini yapmaz.
genelleme yaparsak abi, ben dedim kişiye göre değişir dedin ama bunu o zaman temizlemek değil kontrol bazında düşünelim. Ne kadar da bir yani kişi bunu kontrol etsin? 300 kilometre mi? 500 mü? 700 mü?
Zincirini 300 kilometrede bir yağlasın.
Hı hı.
Temizleme işini de ben motorumu seviyorum falan filan diyorsa 1000 kilometrede bir temizlesin ve kurusun, yağlasın.
Hı hı. Zincirin eskidiğini nasıl anlarız?
Zincirin eskidiğini nasıl anlarız? Zincirin eskidiğini, zincir bollaşır.
Hı hı.
Eskidikçe söylediğim gibi bu aradaki pimler sürtünmeden boşalır, içindeki yağ gider ve sürtünmeden aşılır ve zincir uzamaya başlar.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biraz önce gösterdim ya, zinciri dişlinin üzerine oturtturduğumuz zaman böyle çektiğimiz zaman bu eğer oynuyorsa kesinlikle zincirimiz artık çöp olmuştur.
Geliyor. Hı hı.
Biz tuttuk dişlinden, bak görüyor musun? Ne kadar oynuyor. Bu artık yüzde ömrünü yemiş bir zincir dişli, oynuyor çünkü çekince.
Hı hı.
Ama sıfır zincir dişli takarsak, yani bu yeni ise eğer hiç oynamaz.
Evet.
Yani onu da göstereyim sana. Gel. Bak.
Perdeler açılıyor.
Yepyeni bir zincir, yepyeni bir dişli.
Bağır abi.
Bak hiç oynamıyor. Görüyor musun? Bak çekiyorum, hiç oynamıyor. Bunu çekiyoruz. Bak çekiyoruz, oynuyor. Gördün mü? Ne kadar aşınmış. Aradaki fark bu.
Zinciri yol yaptıktan sonra sıcak haldeyken mi yağlamak daha iyidir yoksa soğukken mi zinciri yağlamak iyidir?
Zinciri kullanmayacağımız dönemde yağlamak en güzelidir. Yani biz zinciri yağladıktan sonra bu zincir yağının bir donma süreci gibi bir şey var. Yani geceden yağlayıp sabah yola çıkmak gibi. Yani zinciri sıkıp hemen yola çıkmak çok doğru bir hareket değildir. O böyle bir yapışması lazım, bir kuruması lazım, bir aralara girmesi lazım şeklinde. Dolayısıyla hani geceden yağlayıp sabah yola çıkmak şeklinde değişir.
Tabii bir sürü de zincir yağ versiyonları var. Yani mesela bak bu Putoline'ın Desert diye bir yağı. Bu mesela asla toz pislik tutmuyor üstünde. Çünkü kum taneleri zincirin üstüne yapışıyor çölde ya da kumlu yerde ya da enduro'da.
Hı hı. Hı hı.
Onlar zımpara gibi zinciri dişliyi yiyor. Ama yolda kullanacaksak bu yol versiyonu X-ringli ve O-ringli zincirlere uygun. Daha yağ gibi bir şey bu. Bu daha kuru bir yağ.
Hı hı.
İkisi çok farklı birbirinden.
Hı hı.
Yani mesela atıyorum şöyle bir sıkma şansımız olsa görsek.
Hı hı.
Mesela şuraya bir yere sıkalım. Şuraya. Bak neredeyse yok oldu, kurudu.
Evet.
Böyle çok ince bir film tabası. Hiç böyle bir yapışkanlığı yok.
Bakayım. Ve çok güzel kayganlaştı.
Evet. Bir de alternatif mesela başka bir şey sıkıyorum buraya.
Kıvam bayağı bir farklı oldu abi.
Tabii çünkü bak bunda hiç yapışkan bir şey yok. Neredeyse yok oldu gitti, görüyor musun?
Evet.
Ama yağlı.
Evet.
Ama buna hiçbir toz pislik yapışmaz.
Ve bekledikçe de daha kayganlaşıyor.
Bekledikçe hem daha çok kayganlaşıyor hem kuruyor, yok oluyor ama yağlı.
Bu kadar tahmin etmiyordum abi.
Evet, çünkü buna kum yapışmıyor, toz pislik yapışmıyor. Ama başka alternatif bir yağ, bak yapışkan nasıl uzuyor görüyor musun?
Evet.
Elle bak vıcık vıcık yağ.
Evet. Evet.
Yani bu yol için, yolda kullanmak için bir yağ, yapışkan bir yağ.
Hı hı. Hı hı.
Bu da zamanla bekledikçe donacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama buna toz, kum taneleri, pislik buna yapışır.
Hı hı.
Çünkü yapışkan bir yağ bak. Bak sıktık yapışıyor.
Evet.
Öbürüne bakıyoruz, hiçbir şey yok. Yani neredeyse yok oldu gitti.
Şu an bu benim favorim. Şimdi buna bağlı olarak bir şey soracağım abi. Genelde bütün motosiklet kullanıcılarının, yani zincirli motosiklet kullanıcılarının derdi var. Bu yağlar sıçrıyor abi jantın üzerine.
Sıçrıyor, evet. İşte o yüzden böyle bir şey kullanmak daha mantıklı.
Hem onu temizlemeye uğraşıyorsun, hem yağ orada kaldı mı gerçekten o ringlerin üzerinde emin olamıyorsun.
Evet. Bu tip bir zincir yağı kullanmak çok daha başarılı. Ama ne dezavantajı var? Böyle bir yağa göre, yani bu yapışkan bir vıcık vıcık olan bir yağa göre yağlama özelliği daha az.
Hı hı. Hı.
Bu sefer zincir yağlama sıklığın artacak.
Evet. Daha steril temiz olacak ortalık ama daha çok yağlayacaksın.
Evet.
Diyelim ki abi maddi durumumuz müsait değil. Bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Bunları alamıyor. Gaz yağıyla temizlesinler mi, yapsınlar mı bu işi?
Ya doğru bir hareket değil. Dolayısıyla zincir temizleme spreyi Türkiye'de olmadığı için, zamanında gelmediği için, insanlar alamadığı için o tip alternatiflere yöneliyorlar. Tabii ki olabilir. Ama zincir temizleme spreyi dışındaki her şey o-ringlere zarar verir. Ama benzin 5 oranında zarar verir. Gaz yağı denilen şey 1 oranında zarar. Ama bir zarar verir. Ama benzine göre gaz yağı çok daha masum ve daha o-ringlere daha az zarar verici bir temizleme sıvısıdır. Ama en doğru olanı özel zincir temizleme spreyleri var yine aynı bu şekilde onlarla.
Bir de 4. bölümde bahsetmiştin abi yine bu atık yağları başka nerelerde kullanabiliriz diye biz hatta örnek olarak zincirlerden bahsetmiştik.
Hı hı.
Burada da yine bir yenileyelim. Motordan çıkan yağları zincirlerde kullanabiliyor muyuz?
Kullanamayız çünkü onlar atar. Onların zincir yağları kadar bir yapışkanlık özelliği yok. O motorun içini yağlamak için bir şey. Ama dediğim gibi o zaman da söylemiştim. Öldüm, bittim, zincir yağım yok, hiçbir şeyim yok. Zincirim kupkuru, yoldayım, yağımı değiştirdim. Birazcık şu yağdan var. Ne yapacaksın? Yapacaksın mecbur. Ama doğrusu zincir için üretilmiş bir zincir yağı.
Partiküller o-ringlerin içine de sızıp bizim gözle göremediğimiz keskinlikte o-ringleri kesebilir de, parçalayabilir de aldığınız yeni zinciri bile böylece mahvetmiş olursunuz. O yüzden motor yağıyla yağlamak doğru bir hareket değil. Çok zor da kalınmadığı sürece. Başka eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı Barış abi?
Benim yok. İzleyen arkadaşlarımızın sorusu olursa sorsunlar. Böyle bölüm başında cevaplıyoruz.
Evet, sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Son videodan sonra özellikle gelen sorular çok iyiydi. Bölüm başında hemen bugünkü çekimde yer verdik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Takipte kalıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.